Merhabalar. Para mevzuları ING Türkiye'de Sezin Gül Tanrıverdi ile dijital bankacılıkta doğru bilinen yanlışlar, değil mi? Öyle diyelim, doğru bilinen yanlışlar.
Evet.
Şimdi ben şubeye gidiyorum, bu işlem gerçek, dijitalden yaptıklarım gerçek değil.
Yanlış.
Ha, öyle bir şey yok.
<laughs> Tıpkı şube gibi dijitalden yaptığınız işlemler de gerçektir.
Şimdi tamam, para transferi yaptığımda şubeden onun kaydı var.
Hı hı.
Dijitalden kendim yapıyorum. O zaman ben bunun kaydını bulamam.
Yanlış.
Ha.
Tabii ki bulabilirsiniz. Hatta istediğiniz zaman dönüp dönüp tekrar bakabilirsiniz. Hatta kolayca o işlemi tekrarlayabilirsiniz. Mobilde bu işlem çok daha kolay.
Peki soruyorum. Bankacılık robotları güvenli değildir. Benim yazdıklarımı paylaşıyorlar.
<laughs> Banka yanlış. <laughs> Bankacılık robotları çok güvendir. Tıpkı ING Mobil'de olduğu gibi yaptığınız tüm işlemler bankacılık robotlarında da gizlidir ve size özeldir.
Şubedeki hanımefendiler ve beyefendiler benim sırlarımı bilir normal ama dijital bankacılıkta herkes görüyor bunları.
Yanlış.
Ha.
Aynı şekilde bütün yaptığınız işlemler size özeldir ve gizlidir. Kimseyle paylaşılmaz. Gönül rahatlığıyla dijital bankacılıktan işlem yapabilirsiniz.
Başka bir bankanın ATM'sine gittiğimde yanımda kart yoksa para çekemem.
Aa, çok yanlış. <laughs> Artık QR var. QR kodla dilediğiniz banka ATM'sinden istediğiniz zaman para çekebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, ING Türkiye para mevzularında dijital bankacılığın doğrularını ve doğru bilinen yanlışlarını inceledik. Hoşça kalın.